Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber mantar çalışacağız sizinle. Çok kolay örmesi. Herhangi uzunlukta ve kalınlıkta iple çalışabilirsiniz. Ben bugün hardal ve kremle yapacağım mantarımı. Alize'nin Cotton Gold'uyla çalışacağım. Dilediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Ona uygun da bir tığ seçeceksiniz arkadaşlar. İsterseniz hemen yapmaya başlayalım. Önce bir sihirli halka yapalım. İçine yedi tane sık iğne yapalım arkadaşlar. Evet, halkamızı sıkıca kapatıyoruz. Gövdesini yapıyoruz şu anda mantarımızın. Şöyle baştaki sık iğnemizin tepesine batıp kaydıralım ilmeğimizi. Buraya bir işaret ipi koyalım, sıramız karışmasın. Evet, şimdi bütün sık iğnelerin tepesine ikişer tane batalım arkadaşlar. İlmek sayımızı on dörde çıkarıyoruz. Evet. Sık iğne sayımız on dört oldu. Çift çift battık bütün sık iğnelerin tepesine. Artık kaydırma yapmadan devam edeceğiz arkadaşlar. Bir üst sıraya geçtik. Şimdi bir sık iğne yapıyoruz. Bir tek yapıyoruz. Bir dahakine çift yapıyoruz arkadaşlar. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Evet, bu şekilde devam edelim sıramız. Evet arkadaşlar, sıra sonundayız. Bir tek bir çift yaptık. Toplam sık iğne sayımız yirmi bire ulaşmış oldu. Şimdi üç sıra eksiltme artırma yapmadan yirmi bir sık iğneyi düz bir şekilde örelim arkadaşlar. yirmi bir sık iğnemiz var. üç sıra düz bir şekilde örüp gelelim. üç sıra yirmi bir sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan ördük. Şimdi sıranın başındayız arkadaşlar. beş öreceğiz. Bir tane eksilteceğiz. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne örüyoruz. Bir önden bir arka lobdan alıp bir tane eksiltiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş örüyoruz, bir eksiltiyoruz. Sık iğne sayımızı on sekize düşürmüş oluyoruz. Evet, bu sıramızı da tamamladık. Şimdi bir üst sırada ilmeklerimizin arka loblarından bloğ olarak öreceğiz. Hiçbir artırma eksiltme yapmıyoruz. on sekiz sık iğnemizi düz bir şekilde arka lobdan örüyoruz arkadaşlar. Evet, sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonundayız. on sekiz ilmeğimizi bloğ olarak arkadan ördük. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Bu sırada normal olarak örüyoruz. Artık yedi sık iğne örüp bir tane eksiltme yapacağız. Yani yedi tek öreceğiz. Sonra bir eksiltme yapacağız arkadaşlar. Sık iğne sayımızı on altıya düşüreceğiz. Evet, yedi. Bir ön lobdan, bir arka lobdan eksiltme yapıyoruz. Evet, sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. yedi örüp bir eksiltelim. Sık iğne sayımızı on altıya düşürelim. Evet arkadaşlar, yedi ör, bir eksilt yaptık. Sık iğne sayımızı on altıya düşürdük. Şimdi bir üst sırada bu on altı sık iğnemizi düz bir şekilde artırma eksiltme yapmadan örüyoruz arkadaşlar. Evet. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. on altı sık iğnemizi düz olarak ördük arkadaşlar. Şimdi bir üst sırada üç örüp bir eksilteceğiz. Sık iğne sayımızı on dörde düşüreceğiz. bir, iki, üç. Şimdi bir eksiltme yapıyoruz. Bir ön lobdan, bir arka lobdan. bir, iki, üç.
Evet. Son eksiltmemizi de yapıyoruz. Sık iğne sayımız on dörde düştü arkadaşlar. Ben bu aşamada biraz elyaf doldurmak istiyorum içine. Siz de doldurun arkadaşlar. Eksiltmelerimizi yaptıkça çünkü biraz zorlanıyorum. Evet, içine elyafımızı dolduralım. Örmeye devam edeceğiz. Biraz daha doldurdum mu kafi arkadaşlar. Evet. Şimdi bir sıra düz olarak on dört tane sık iğnemiz var. Onu bir örelim arkadaşlar. Arttırma eksiltme yapmıyoruz bu sırada. üç örüp bir eksiltmiştik. on dörde düşürdük sık iğne sayımızı. Şimdi on dört sık iğnemizi düz olarak örüp gelelim. Sıramızı tamamladık. Şimdi beş örüp bir eksilteceğiz arkadaşlar. Sık iğne sayımızı on ikiye düşüreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir eksiltme yapıyoruz. iki, üç, dört, beş. Evet. Evet, ilmek sayımız on ikiye düştü arkadaşlar. Evet. Bir eksiltmemiz daha var burada. Onu da yapalım. Evet. Evet, şimdi arka loblardan örmeye başlayacağız.
Önce bir önden örelim arkadaşlar. Bir tane flo'dan örelim. Bir tek bir çift yapalım. Artırma yapalım yine gövdemizi, çünkü bitiriyoruz artık. Mantarımızın şöyle yukarı şapka kısmına doğru gideceğiz. Önce bir flo'dan bir tane tek, öndeki lobdan yani bir tane de çift olarak örelim arkadaşlar. İlmek sayımızı tekrar on sekize çıkaracağız. Bir tek bir çift olarak örelim. Bir tek bir çift yapalım. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift. Sadece ön kanatlardan ördük arkadaşlar, flo'dan. Evet. Bir tekle bir çiftle bitirdik. Evet. Tekrar artırmalarımıza devam edeceğiz ama bu sefer flo olarak arkadaki kanatlardan devam edeceğiz. Şimdi bir tane örüp bir arttıralım. Arkadan örüyoruz. Şöyle arka lobdan örüyoruz arkadaşlar, bakın. Bir tane örüyorum. Bir tane artırma yapacağım. Yine arkadan. Şöyle arka lobdan örüyorum. Şimdi artık iki tane örüp bir arttıracağız. Bir, başta bir ördük, bir arttırdık. Sonra iki örüp bir arttıralım. Arkalardaki loblardan bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. iki ör, bir arttır yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi dört sık iğnemiz olmuştu bu sırada. iki tek bir çift yaptık. Şimdi bir üst sırada yine bloğdan devam ediyoruz. üç tek yapıyoruz. Bir tane çift yapıyoruz. Sık iğne sayımız otuz olacak arkadaşlar.
Alttaki sırada iki tek bir çift yapmıştık. yirmi dört sık iğneye ulaşmıştık. Şimdi bu sırada üç tane tek yapıyoruz. Bir çift yapıyoruz. Yine ilmeklerimizin arka loblarından örüyoruz. Bakın şu arkadaki kanatlarından sık iğne sayımızı otuza çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu sırayı da üç tek bir çift olarak devam edelim. iki üç tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Evet, bu sırayı da bu şekilde devam edelim. Sıra sonundayız. Yine bloğdan devam ediyoruz arkadaşlar örgümüze. Şu an otuz sık iğnemiz var. üç sık iğne bir artır yaptık. Şimdi burada önce bir iki sık iğne yapalım, bir arttıralım. Yine bloğdan devam ediyoruz. iki sık iğne yapıyorum. Bir arttırıyorum. Daha sonra dört sık iğne bir arttır yapacağız arkadaşlar. otuz altı ilmeğimiz olacak. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıyorum. Bir artırma yapıyorum. dört tane tek yapıyorum. bir, iki, üç, dört tek yapıyorum. Bir çift yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu sıramızı da bu şekilde bitirelim. Toplam otuz altı sık iğnemiz olacak. Sıra sonunda devam edelim. dört sık iğne bir arttır yaptık arkadaşlar. Başta önce iki sık iğne artırdık, ya ördük, bir artırdık. Daha sonra dört sık iğne ördük, bir artırdık. otuz altı sık iğnemiz var şu anda. Bu da son sıramız. Yine bloğdan devam ediyoruz arkadaşlar. beş tane sık iğne örüyoruz. Bir tane arttırma yapıyoruz. Yani beş tek bir çift örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, bir tane de çift örüyoruz. kırk iki sık iğnemiz olacak. Sıramızı tamamlayalım. İpimizi koparalım arkadaşlar. Şapkayı öreceğiz inşallah. kırk iki sık iğnemizi ördük. İpimizi kestik. Biraz elyaf da doldurdum ben içine. Siz de doldurun. Şimdi şu dokuzuncu sırada bloğu yaptığımız yere ters sık iğne yapacağız. Bakın şu başlangıç noktasından ben yine ipimi takacağım. Hani hep bir araya gelsin diye. Şimdi orayı önüne çevirdiği zaman farklı yerde durmasın diye oradan başlamak istedim. Evet, şöyle ipimizi takalım. Bir geriden bakın, zaten çizgilerimiz belli arkadaşlar.
Bir geriden şöyle normal sık iğne yapar gibi ama ters taraftan gidiyoruz bu sefer. Şöyle ters sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bakın aynı mantık. Şöyle. Evet. Bu şekilde şu gövdemize bir çıkıntı yapıp yapmış olacağız. Dediğim gibi şu tersten devam edelim arkadaşlar. Ters sık iğnemizi yapalım. Evet. Bakın. Şu şekilde. Burayı bitirelim. Şapkamızı öreceğiz. Evet, sıramızı bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Ters sık iğnelerimizi yapıp ipimizi keselim. Arkadaşlar mantarımızın gövdesini bitirdik. İpimizi de kestik. Gövdeye bloğu üzerinden ters sık iğnemizi de yaptık. Şimdi şapkamızı yapacağız arkadaşlar. Hemen bir sihirli halka yapalım. beş tane sık iğne yapalım içine. Evet, halkamızı kapatıyoruz sıkıca. Yine ipimizi koyacağız. Şöyle bir kaydırma yapalım baştaki sık iğnenin tepesinden. Evet, şu ilmek belirleyicimizi koyalım. Şimdi her sık iğnenin tepesine çift batalım. Sık iğne sayımız on olacak arkadaşlar. Hepsine ikişer tane batalım. Evet, sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonuna geldik. Sık iğne sayımızı on yaptık. Şimdi bir üst sıradayız. Bir tane tek yapıyoruz. Bir tane çift yapıyoruz arkadaşlar. Sık iğne sayımız on beş olacak. Bir tek, bir çift yapıyoruz. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Sık iğne sayımızı on beş yapalım.
Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Evet, sık iğne sayımız on beş oldu. Şimdi bir üst sıradayız. Bir tane tek yapalım. Bir tane çift yapalım. Daha sonra iki tek bir çift yapacağız arkadaşlar sıra sonuna kadar. bir, iki, buna da çift yapıyoruz. Evet, iki tek bir çift olarak sıramızı bitirelim. Sık iğne sayımız yirmi olacak arkadaşlar. Evet, sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıramızı tamamladık. Sık iğne sayımız yirmi oldu. Şimdi bu sırada üç tane tek yapacağız. bir, iki, üç. Bir tane çift yapacağız arkadaşlar. yirmi beş olacak sık iğne sayımız bu sırada. üç tek, bir çift yapıyoruz. Sık iğne sayımız yirmi beş olacak. Evet, bu sıramızda bu şekilde devam edelim. Arkadaşlar sıramızı bitirdik. Ee, şimdi bir üst sıradayız. Önce bir iki sık iğne bir arttır yapalım. Daha sonra da dört sık iğne bir arttır yapalım sıra sonuna kadar. Toplam sık iğne sayımız otuz olacak bu sırada. Bu sıramızda bu şekilde devam edelim. dört sık iğne bir arttır yapalım. Toplam sık iğne sayımız otuz olacak. Sıra sonuna geldik. dört sık iğne bir arttır yaptık. otuz sık iğneye ulaştık. Şimdi bir üst sıradayız. beş sık iğne bir arttır yapacağız arkadaşlar. Sık iğne sayımız otuz beş olacak. beş tane sık iğne tek yapıyoruz. üç, dört, beş tek yapıyoruz. Bir çift yapıyoruz. beş tek yapıyoruz. üç, dört, beş. Evet, bu sırada da toplam sık iğne sayımız otuz beş olacak. Bu sırayı da bu şekilde devam edelim. Sıra sonundayız. beş sık iğne bir artır yaptık. otuz beş sık iğnemiz var. Şimdi bir üst sıradayız. Önce bir üç sık iğne tek olarak yapalım. Bir arttırma yapalım. Sonra altı sık iğne bir arttır yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı sık iğne tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tek, bir çift yapıyorum. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. altı sık iğne tek, bir tane çift yapıyoruz. kırk tane sık iğnemiz olacak toplam. altı sık iğne bir arttır yaptık arkadaşlar. Toplam sık iğne sayımız kırk. Şimdi bu sırada da on dokuz tane sık iğne yapalım tek olarak. Sonra bir arttırma yapalım. Toplam sık iğne sayımız kırk iki olacak. Evet, on dokuz sık iğne yapalım tek olarak. Ondan sonra bir tane çift yapacağız. kırk iki tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Sonra da bir sıra kırk iki sık iğneyi düz olarak öreceğiz. İpimizi kesmeyelim. Gövdemizi de şöyle birleştireceğiz. Önce üzerini bir işleyeceğiz. Şu lekelerimizi yapacağız. Evet, sıralarımızı tamamlayalım. Şimdi on dokuz sık iğneyi tek olarak örelim. Bir artırma yapalım. Daha sonra da bir sıra kırk iki sık iğnemizi düz olarak örelim. İpimizi kesmeden devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şapkamızın sırasını bitirdik. kırk iki tane sık iğneyi düz bir şekilde arttırmadan ördük en son sıramızda. İpimizi koparmadık. Bakın burada. Şimdi üzerine beyaz çizgiler yapacağız. Bunun bir standartı yok. İstediğiniz aralıkta canınız ne kadar isterse yapabilirsiniz. Şöyle ara ara bir sık iğne boyunca istediğiniz gibi yapabilirsiniz dediğim gibi. Şöyle yapacağım ben aralara birkaç tane. Evet, bu şekilde işleyelim üzerini. Şöyle çizikler atalım. Şapkamızın üzerindeki çizikleri ben bitirdim arkadaşlar. Şimdi gövdeyle birleştireceğiz. Gövdemizi de böyle tutalım. Şapkamızın düz yüzü bize bakıyor. Sadece arka loblardan alarak kaydırma yapacağız arkadaşlar. Bakın, şapkamızın bize bakan tarafı, gövdenin karşı tarafa bakan tarafından şöyle dış loblarından alalım. Şu şekilde kaydıralım. Bize bakan tarafı, gövdemizin dışa bakan tarafından alalım, kaydıralım arkadaşlar. Şöyle sadece dış taraflarındaki kanatlardan alıyoruz. Bakın bu şekilde kaydırarak birleştirmemizi yapıyoruz. Biraz birleştirdikten sonra içine yine biraz elyaf dolduracağız.
Evet, bu şekilde birleştirmemizi yapalım. Dediğim gibi tamamen kapatmadan mantarımızın içine biraz elyaf dolduralım arkadaşlar. Şöyle bir kenarında açıklık bırakalım kapatmadan. Ki birleştirmemizi yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle kenarında bir boşluk bıraktım kapatmadan. Oradan iyice silikon doldurduktan sonra kapatmamıza devam ediyoruz. Silikon doldurmayı, elyaf doldurmayı ihmal etmeyelim. Bu şekilde yine kapatmamızı yapacağız. Kaydırma yapıyoruz. Her iki ilmeğin de arka kanadından. Evet. Mantarımızı bitirdik arkadaşlar. Bir tane de zincir çektik. Evet. Bakın. Çok güzel oldu mantarımız. Evet. Evet arkadaşlar. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum.